Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın son bölümünde şok edici bir gelişme yaşandı. Caner, Anastasia'nın ayrılmasından önce başka bir adamla ilişkisi olduğunu iddia etti. Caner, son aylarda Anastasia'nın başka bir erkekle mesajlaştığını ve onunla buluştuğunu gördüğünü söyledi. Bu iddia üzerine Anastasia kendisini aldattığı yönündeki suçlamalara karşı çıkarak Caner'e intikamını aldığını gösteren bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta birlikte olduğu iddia edilen Mehmet adında bir adamla gülümseyerek poz veriyordu. Altına ise sadece "Kudurun" yazdı. Bu gelişme stüdyoyu şaşkına çevirdi ve izleyiciler arasında büyük bir tartışma başladı.